Elif, yeni bir şehre taşınmış genç bir kadındır. Geçmişte yaşadığı travmalar nedeniyle yalnızlığa ve karanlığa karşı büyük bir korku taşımaktadır. Taşındığı eski apartman, garip seslerin ve soğuk, karanlık köşelerin yankılandığı bir yerdir. Elif, burada yalnız kalmanın kendisine neler yapabileceğinden endişelidir. Ama yeni bir başlangıç yapmak için elinden geleni yapmaya kararlıdır. Elif, zamanla apartmandaki diğer komşularıyla tanışmaya başlar. İlk başta herkesin kibar ve yardımcı olduğunu düşünse de kısa süre içinde her birinin kendine özgü tuhaflıkları olduğunu fark eder. Gece olduğunda apartmanın koridorlarından garip fısıldamalar ve tıslamalar gelir. Elif, geceleri yatarken kabuslar görmeye başlar. Bu kabuslar, geçmişte yaşadığı olayların tekrarını ve yalnızlığının yansımalarını içerir. Bir gün Elif, apartmanın çatı katına çıkmayı karar verir. Orada eski eşyalar bulur ve bir günlüğe rastlar. Günlük, önceden bu apartmanda yaşayan bir kadına aittir. Kadının yaşadığı korkunç olayları anlatmaktadır. Elif, bu olayların kendi yaşadığı yalnızlıkla bağlantılı olduğunu hissetmeye başlar. Zamanla apartmanın ruhları ve hayaletleriyle iletişim kurduğunu düşünür. Kendini ruhlar tarafından takip edildiği hissine kapılır. Elif, yavaş yavaş apartmandaki sırları çözmeye çalışırken karanlığın ve yalnızlığın ne kadar derin olduğunu keşfeder. İçinde bulunduğu durum onu geçmişine ve yaşadığı travmalara karşı yüzleşmeye zorlar. En sonunda bu yalnızlığın yalnızca fiziksel bir durum olmadığını, aynı zamanda zihninde de bir hapishane olduğunu anlar. Karanlıkla yüzleşmek ve kendi içsel korkularıyla barışmak zorundadır. Elif, karanlığa karşı durmayı ve geçmişin izlerini silmeyi başarır. Kendine olan güveniyle birlikte karanlığın artık onu korkutmadığını ve yalnızlığın sadece bir durumu değil, aynı zamanda insanın kendini bulma yolculuğu olduğunu fark eder. Hikaye, Elif'in karanlık bir geçmişten kurtulma mücadelesi ve sonunda kendi içindeki ışığı bulmasıyla sona erer.